Helal.
30 seconds left.
O adam bittiydi. Aynen. Aa yok.
İkisi de orada oğlum.
10 seconds left.
İşte bu ya. İşte cned bu amına koyayım ya.
Helal lan.
Helal oğlum ha.
Atarım. Kero atayım iste.
Are you fucking crazy man?
İşte bu oğlum sen şöyle ya.
Are you kidding me bro?
İste iste Kero iste.
Mehmet atsana kanka.
Oyunu ya. Tamam. Şuraya da buz
Ferit abi şimdiden at. At. Ferit abi atman lazım.
Buzun üstünde. Bastı biri. Helal.
Çözer çözer.
Helal.
Oğlum. Tamam, molotopumuz var. Molotopumuz. Helal. Uçun benim be.
İşte bu be cned be.
Evet.
Bana pistol atsana Ferit elindekini. Helal oğluma be.
Bravo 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 beyler.
Kero, Bellonga kamera. Nice oğlum.
Attım smoke, attım
Tamam.
Au. Üstüne çıkalım mı?
B1 var.
Tamam dön dön dön. Hiç zorlamayalım.
Tamam.
Hiç zorlamayalım.
Kamerayı kırdı B'deki.
Hiç beleş kill vermeyin ya.
Tamam A bende. Git gidebilirsin. Lego. Ya da dur gitme ya.
5'e 300.
Aynen aynen.
Mid 2.
Lego Helal oğlum.
Helal oğlum ha. Buz kırılacak altındayım.
Helal oğlum.
Heal var mı?
Oğlum.
Helal.
Hadi.
Bela atmadı oyun yok ya.
Hadi hadi.
Sen amına koyayım.
Hadi hadi hadi.
Helal lan.
AWP buraya gelmiş. İki side.
Nasıl çar lan?
Ne sağlık be.
Hangi skill o?
Teleport girdiler. Gel aya gel gel gel. 5 teleport girdi.
5 mi?
4 de olabilir.
Kaç 4 canım var. Helal adam.
Dur kanka.
Helal oğlum ha.
Ne yaptın lan orada?
KK movie çekiyor ya Cino.
En sevdiği eller ya Cino'nun.
Geçti. Radarda göründü.
Dönüyorum ben.
Bir can ya.
Döndüm.
Sattım ölmedi. Full armor Full diyorum.
Riske atmadım.
Tamam.
Heal lazım kanka.
İyi yaptın iyi yaptın.
Ben yardıma döndüm A'ya.
Mid'deki seçti.
Ha, midi yaktılar falan.
Dönmedim o zaman geldim.
Aynen. Robotun da midi harcadı.
Kamera attı adam ya.
Window'da kanka.
Öldü.
Smokladım. Cinek smokladım.
Ay!
Ne yapıyorsun çocuk?
Sage tail başı mid.
Window window.
A var bir.
Sage window, Sage window.
Sal bela, sal bela.
Sal sal belayı sal.
Gel abi, gel gel A short'ta. Gel.
Helal oğlum.
Vur oğlum.
Beni de vur oğlum. Aç F'yi aç F'i aç.
Aç. Side arkası bakıyorum, öldü.
Helal oğlum.
Kero gel, double gideceğiz biz.
Ultisi var.
Rogu sen git.
Şeyin, Sage'in. Burayı ben bunu hep bak B oynayabiliriz bence.
Bakıyor.
O da öldü, gel.
Çevir, attım flash, bir attım flash.
Sol yakın olabilir.
Double window.
Helal.
Helal lan.
AP City City. Smoke'tan pikliyor.
Buzun üstünde, buzun üstünde.
Helal.
Öldü öldü.
AP'yi alın.
Orada.
Bir tane AP'leri var CT'de. Unutmayın.
CT bakmıyorum. Flash'im var, flash bekliyorum cNed.
Bir yere pushlayalım bence. CT'ye pushlayalım.
CT öldü.
Double.
Kaldırdı.
Bekle. Bekle bekle bekle.
Bir tane daha.
Arkalarındayım, arkalarındayım. Bir de...
Helal!
Helal lan sana. Benim be.
İşte bu kadar ya.
Ya.
Yırtıl amına koyayım ya. Helal.
Yırtıl. Kaç oğlum. Bak el nasıl alınır? Bu eli alırsan bana ne var? Hadi.
Biz fakiriz, bir şey yok.
Nasıl bir şey yok ya?
Ben Sersin 20 TL'lik kodunu ortaya koyuyorum.
Ben de çatal kaşık takımı veriyorum.
Anne.
Ay.
Helal lan.
Ananı sikeyim.
Ne oluyor lan bu?
Gel.
Bir saniye.
City de öldü, gel artık.
Bir saniye. Ya ben tam bir malım ya.
Kapalı kapalı.
78 vurdum Windows'da, Windows'da. Nice.
Bir smoke'um daha var. Arkaya bakıyorum.
Evet, sen neyim evet.
Tamam tamam tamam.
Bir tane daha var.
Helal.
Bir CT daha.
Sağda biri, biri de
Elim var, elim var. Helal oğlum ha.
Smoke attı.
Arka arka. Son CT, son CT.
İlledim illedim seni. Vur onu, vur onu, vur onu.
Vur onda lan, vur onda lan.
Helal!
Let's go!
Helal lan sana!
Oğlum sen nasıl bir çocuksun amına koyayım ya?
Harikasın. Helal,
Helal lan. Helal lan cNed.
Bismillah amına koyayım.
Oyunun zayıfı musun? Simple'ı musun? Nesin sen amına koyayım?
Helal oğlum.
Hadi hadi helal hadi. Bakıyorum.
Piklemeyin. Dur piklemeyin. Ferit atma sen de.
Tamam.
At. Side üstü, side üstü.
Yukarıda öldü.
Çok iyi.
Side arka. Ya okey öldü.
İlk sol boş.
Allah.
Öldü.
Öldü.
TP girdi. Arkaya bakıyorum.
Robot CT gitti, CT boş.
Bitti.
Arka öldü.
Öldü.
CT var, CT var. Bir tane CT.
Güzel yer aldı.
Bakıyorum.
Arka boş, arka boş.
CT galip. Geri çıkıyordu. CT geri çıkıyordu.
Lamba bende, lamba bende.
Bekle.
A'ya gireriz ya.
B'ye gidiyordum ama.
2B var oğlum, gitme.
Bir şey söyleyeceğim. Benim EP'm falan hiç görünmüyor kanka.
Boş ver kanka. Boş ver.
Uzun 2.
Öldü sağındaki. Al abi onu.
Uzun giriyor.
Uzun 3.
Armor olan var mı? Vandal atayım.
Bende vardı da.
Ferit gel.
Bende var, at sana.
Ultim var lan, ultim var. Helal lan Cina.
Nerede?
Helal.
Bu kadar babacım ya.
Al silah attım, silah attım.
Aldım.
Çok güzel oynadın oğlum. Helal.
Eyvah.
Ekonomileri çok hala ya.
Gidip pushlasanıza. Şeye.
Aa, iyi oyundu.
Atacağım.
İyi oyundu.
Tamam.
İyi oyundu. <laughs> Silver'dan bronza düştüm diye.
Ben de biri gelsin. Gundi gel, Gundi gel.
Buz atsana.